Benim Lozan'da çözemediğim tek bir sorun vardı. Neydi o? Musul. Yani Irak sınırıydı. Doğru mu? Bunu bir türlü çözemedik. Doğru mu? Ne dediler? Türk tarafı, İngiliz tarafı Allah cezanızı versin. Gidin bunu şunu kendi aranızda bir ne edin la? Halledin dediler. Tamam. Biz İstanbul'da bunu gene bak dış politikada bir daha anlatıvereceğim size burayı, tamam mı? Biz İstanbul Haliç Konferansı. Burayı tekrar anlatacağım, haberin olsun. Dış politikada yeri gelecek çünkü. Haliç Konferansı'nda bir araya geldik. Oturduk İngilizlerle İstanbul'da Musul'u konuşuyorken İngilizler Güneydoğu Anadolu'da bir isyan çıkardılar. O isyanın adı nedir? Nasturi isyanı. İngiliz'in plan teknik aynı abim. İşte içeride isyan çıkarıp katakulliye getirip masa başında Musul'u götüreceklerdi. Biz bu isyanı bastırdık. Olay Milletler Cemiyeti'ne gitti. E Milletler Cemiyeti kimin kontrolünde? İngiliz'in kontrolünde. Tamam. Milletler Cemiyeti Brüksel hattı denilen bir hat çizdi. Yani Hakkari'den aşağısını İngiliz mandasındaki Irak'a bıraktı. E biz de buna kızdık, gittik. Bak burayı tekrar anlatacağım dış politikada ama. Tamam. Biz de gittik sivrisinek cırcır böceğiyle dostluk anlaşması yaptık. Denge politikası devam ediyor. Batı ile küsüştüğün anda bir şişe vodka alıp nereye gidiyorsun? Rusya'ya gidiyorsun. Rusya ile Putin'le papaz olduğumuz anda çiçeği alıp nereye gidiyoruz? Avrupa'ya gidiyoruz. Denge politikası hala devam ediyor. Sonra görüşmelerden bir şey çıkmadı. Bunun üzerine bizimkinler orduyu toparladılar ve gidiyorlar. Nereye? Nereye? Musul'a doğru gidiyor. İngiliz eyvahlar olsun dedi. Eyvahlar gidiyor iki gözümün çiçeği Musul, petrol. Vuu! Yüz yıldır sömür sömür bitmedi o petrol. Ne edem ne edem ne edem dedi. Şurada. Bitlis'in Bingöl'ün Genç denilen bir bölgesinde, Diyarbakır'ın Piran denilen bölgesinde, Bitlis, Muş, işte Bitlis, Muş, Elazığ, Diyarbakır, o coğrafyada Şeyh Said adında birisini isyan ettirdi. Bak, Şeyh Said bizzat kimin adamıdır? Bizzat İngiliz'in adamıdır. İngilizlerin plan şuydu. Şeyh Said'e bir isyan çıkardılar. Doğu Anadolu'da bir, Güneydoğu Anadolu'da bir Kürt devleti kurduracağız diye isyan çıkardılar. Bak, isyan tam da nerede çıkıyor? Türk ordusuyla Musul'un arasında. Sence tesadüf mü değil mi? Tesadüf falan değil abi. Bizzat bu Şeyh Said dediğiniz adam kimin adamıydı? İngilizlerin adamıydı. İngiliz'in planı şuydu. Burada bir isyan çıkarayım. Türk ordusu içeride isyanla uğraşıyorken masa başında katakulliye getirir. Musul'da taktik avantaj sağlar. Musul'u da diplomasi yoluyla alırım modundalardı. Anlaştık ve isyan çıktı. Ne diye? Kürt devleti diye. Ama siyasi konjüktür o kadar müsaitti ki Nasturiler de isyana karıştı.
Ne bileyim işte doğudakiler de isyana karıştı. Rejim karşıtları, halifeliğin işte geri isteyenler, saltanat taraftarları, bilmem ne. Lan hepsi nereye karıştı? İsyana karıştı. Hayırlı uğurlu olsun. Şeyh Said isyanı aynı anda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk rejim karşıtı isyanına dönüştü mü? Dönüştü. O dönem hükümetin başında kim var? O dönem hükümetin başında Fethi Okyar vardı. Bak tarih bin dokuz yüz yirmi beş, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ettik. Başbakan İsmet İnönü'ydü ama İsmet İnönü'nün başbakanlığı uzun sürmedi. Lozan'dan dolayı İsmet İnönü'ye tepkiler vardı. Mustafa Kemal dedi ki İsmet Bey siz yoruldunuz biraz bir dinlenin dedi. İsmet İnönü istifa etti. Yerine Fethi Okyar hükümeti kuruldu. Fethi Okyar hükümeti de Şeyh Said isyanını bastırmakta yetersiz kalınca sonuç Fethi Okyar hükümeti istifa etti. Soru: aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nde hükümet değiştirmiştir? Cevap: Şeyh Said isyanı hükümet değişikliğine yol açtı. Fethi Okyar hükümeti istifa etti. Yerine gene kim geldi? Yerine İsmet İnönü hükümeti kuruldu. İsmet İnönü hemen bir kanun çıkardı. O kanunun adı nedir? Takriri Sükun adında bir kanun çıkardı. Bak nerede görürsen gör takriri sükunu. Ne diye yorumlayacaksın? Sıkı yönetim diye yorumlayacaksın. Anlaştık? Sükunetin, sakinliğin, sessizliğin tekrar, huzurun tekrar sağlanması adıyla bir kanun çıkardı İsmet İnönü ve bu kanun gereği abim hemen bölgede kısmi seferberlik ilan edildi. Bak genel değil. Doğuyu kapsayan kısmi seferberlik ilan edildi. İstiklal mahkemeleri yeniden kuruldu ve yargılamalar başladı. İstiklal mahkemeleri kuruldu. Beraberinde basına sansür uygulandı. Basına sansür uygulandı. Bak o dönem kapatılan dergiler, gazeteler var. İşte Tevhid-i Tevhid-i Efkar, İstikbal, Yarın, Tanin. Hatırlıyor musun Tanin gazetesini? Hani halifeye mektup geldiydi. O gazete Sebilü Reşat. Sebilü Reşat Mehmet Akif'in dergisidir. Yavru kurtlar. Tamam. Bak İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif, Cumhuriyet tarihinde hiç adı geçmiyor. Niye? Niye? Mehmet Akif İslamcı. Laik devlet düzeninde var mı yeri? E yok işte. Hiç adı bile geçmiyor. Sebilü Reşat dergisini de iki bin on dokuzda sordu. Mehmet Akif'in dergisi. O dergide kapatıldı. Beraberinde birkaç dergi daha var. Mesela ne onlar?
Yoldaş, ne bileyim işte falan gibi komünist dergiler de kapatıldı. Niye? Abi bildiğin muhalefet neyi yapılıyor? Muhalefet temizlenmeye çalışılıyor. Ortadan kaldırılıyor. İşte Şeyh Said İsyan'da sen de vardın, sen de vardın, sen de vardın deyip onları da kapatmışlar. Tamam. Bilin. Beraberinde basına sansür uygulandı ve bu kanun bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar uygulandı. Tamam, tam dört yıl boyunca sıkı yönetim uygulandı ve kanunla, bu kanunla, Takrir Sükun kanunuyla bir de bir şeyler kapatıldı. Neler kapatıldı? Mavi renkle yazalım. Tekke ve zaviyeler kapatıldı. İsyanda siz de vardınız diye. Ama belki doğudakiler vardı, batıdakilerin haberi bile yoktu. Kurunun yanında yaşta ne oldu? Gitti. İstiklal mahkemeleri buldu tuttu. Sen vardın isyanda dediler. Hop idam edildi. Üç Ali'nin önüne Kılıç Ali, Ali Sahip, Ali Çetinkaya kim düştüyse gitti. Abim anlaştık. Bilin ve e, tekke zaviyeler kapatıldı. Şimdi bunlar içerideki olaylar. Bir de ben şimdi çok partili hayat anlatıyorum ya size. Bir de burada bileceğiniz isyanda alakası olduğu gerekçesiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da kapatıldı. İsyanda dine saygılıyız sloganları atıldı gerekçesiyle Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'in emriyle Başbakan İsmet İnönü ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapattı. İlk çok partili hayat denememiz başarısız. Niye? Hazır değiliz. Niye? Belli bir demokratik olgunlukta değiliz. Parti kurduğum zaman hemen rejim karşıtları bilmem hemen birbirine ne oluyorlar? Zıtlaşı veriyorlar. Tamam ama bir de burada bileceğiniz bir olay daha var. Kazım Karabekirlerin ekip subaylık mı mebusluk mu tercihini subaylıktan istifa edip milletvekili olarak kalmayı istemişlerdi ya. Şimdi partileri kapatılınca siyasi yasak da geldi. Bu saatten sonra Kazım Karabekir, Rauf, Refet, Ali Fuat, Cafer, Adnan hiçbirinin adı bir daha geçmiyor. Tamam. Böylece muhalefet de pasifize edildi mi? Edildi. Benim hocalarım hep şöyle anlattılar. Mustafa Kemal'in siyasi dehası askeri dehasından çok daha üstündürdüler. Hiç suya sabuna dokunmadan kimden kurtuldu? Muhalefetten kurtuldu. Kazım'ın adı bir daha hiç geçmeyecek. Ta ne zamana kadar biliyor musunuz abim? bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz kırk altıya kadar Kazım Karabekir göz hapsinde. yirmi yıl falan göz hapsinde kalıyor. bin dokuz yüz kırk altıda çok partili hayata geçtiğimizde İsmet İnönü'nün ricasıyla Kazım Karabekir meclis başkanı oluyor ve kırk altıda kırk yedide meclis başkanı görevindeyken de vefat ediyor. Aklınıza yattı mı? Anlaştık. Bilin kıymetli kardeşler. Al ilk çok partili hayat denemem başarısız.
Bir olay daha var. Şimdi benim ordum isyanı şiddetli şekilde bastırdı. İstiklal mahkemelerinde suçlular yargılandı. Eyvallah. Ama isyanı bastırırken ordumun U'su gitti, D'si gitti, R'si gitti. Sap gibi neyi kaldı? O'su kaldı. Musul'daki taktik askeri üstünlüğümü kaybedince İngilizlerle masa başına oturduk ve imzalanan bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması ile Musul'u Musul'u İngiliz mandasındaki Irak'a bıraktık. Al. Nerede gitti? Musul'da gitti. Hayırlı uğurlu olsun kıymetli kardeşlikler. Al. Benim Musul'u kaybetmemin bir tek sebebi var. O da ne? Şeyh Said isyanıdır. Bak buradan şu yorum çıkartacaksınız. Dışarıda güçlü olmanın ön koşulu nedir? İçeride güçlü olmaktır. İçerideki karışıklık dışarıdaki başarısızlığı da beraberinde getirir mi? Getirir. Burayı dış politikada bir daha anlatıvereceğim. Tamam, Ankara Anlaşması'nı o yüzden es geçiyorum. Haliç, Nasturi, Brüksel attı. Orada üstüne basa basa anlatacağım. Sen şimdi Şeyh Said isyanından tek yazıhanelerin kapandığını, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapandığını bil. İlk çok partili hayat denemesinin başarısız olduğunu bil ve Takriri Sükun Kanunu'nu bil. Bak soru, aşağıdakilerden hangisi birinci T B M N'nin yaptığı kanun değildir? Cevap Takriri Sükun. bin dokuz yüz yirmi beşte kim yapıyormuş? İkinci T B M yapıyormuş. Sınıfım aklınıza yattı mı? Anladınız mı abisinin gülleri? Ey YouTube ailesi, tamam mısınız? He mi? He de. He dedi ya la, aferin sana.